Oyun günlüklerinden herkese merhabalar. Bugün e, The Forest'ın dokuzuncu bölümüyle karşınızdayım. sekizinci bölümde hatırladığınız kadarıyla karlı bölüme geldik. E, burada ufak bir yerleşim alanı kurduk. Uyuduk. Sabah oldu. Hmm, karnımız aç. Karnımızı önce doyuralım. Kuru etimiz var. Kuru balığımız var. Suyum, suyumuz da aslında var. Hadi suyumuzu içelim. Yüzde kaç kaldı? Yüzde altmış yedi kaldı. Hemen hemen yarısını götürdük suyumuzun. Hadi bakalım yolculuğumuza daha devam edelim. Burası kalsın. Burası kalsın. Zor durumda tekrar kullanırız. Tamam. Karlı yerleri keşfe devam edelim. Bakalım başımıza neler gelecek. Bu taraflarda fazla yerler olmaz dedik ama böyle üç kişilik grup halinde önümüzden geçti öbür bölümde. Bakalım. Evet, burada karlı dağlar bitti diyebiliriz. Evet, bitti. Tamam. Sahil şeridinden ilerleyelim bakalım. Bakalım sahil ş- Oo, ileride evler var. Ateşimizi de yarım bıraktık. Buradan düşmeyiz değil mi? Ama o alan. Ha, taş, taş eksiğimiz var. Taşları toplayalım. Odun eksikliğimiz var mı? dokuz tane odun. Evet, odun eksikliğimiz de var. Enteresan bir yer. Burası da yerli kampı ama bayağı böyle villa tarzı yapmış adamlar. Güzel güzel gözüküyor ya. Oğlum bunun girişi nerede? Oo, um, standart yerlilerin standart yerlilerin amblemi. Tamam. Okey. Şu kutuları da almak istiyorum. İçinden en azından kumaşlar çıkıyor. Kumaş çıkması her zaman iyidir. Her zaman iyidir. Bizim bant. Bizim burada başlıca eksiğimiz çoğunlukla şey çıkacak galiba ya. Kumaş. Hep köpek balık mı bunlar? Vallahi köpek balığı. Abi biz. Ha, buradan çıkılıyor. Evet, buradan çıktık.
Yalnız içerideyken <laughs> yerler gelirse bayağı kötü. Oha, iki katlı mı? Oh, ip de varmış. Güzel. Güzel, halatımızı da aldık. Okey. Bu ne ya? Abi inanmıyorum ya. Dur. Şuraya basmadan. Allah. Allah. Tamam abi. Tamam abi. Tamam abi, anladım. Anladım. Buraya gelme diyorsun. Okey. Okey. Bu köpek balıkları niçin böyle karaya vurmuşlar? Enteresan. Artık köpek balık nasıl bir adaysa köpek balıkları bile intihar etmişler ya. İntihar eden köpek balıkları. Hadi bakalım. Abi yere inen şeyler var ya. Yok burada bir şey. Ne kadar çok ev var burada ya. Burada. Kapta bir şey var mı? Kapı alabiliyor muyuz? Alamıyoruz. Bu ne? Yok artık. Oha, bildiğim boyadım, boyadım ya her tarafımızı. Hmm. Kırmızı renk. İlginç. Bir işimize yarayacak mı acaba bakalım bu kırmızı renk. Bakarsın yerler bizden korkar ya. Biz onlardan korkuyoruz. Onlar biz... Ah. Haydi. Han. Böyle artistlik yapmayın. Artistlik yap. Abi çok kalabalık geldiler. Şşş. Artistlik yapma böyle. Artistlik yapma. Yürü git. Yürü, yürü git lan. Lan. Ha. Oy aşağılık herifler. Oğlum nereye atıyorsun ya? Ne yapıyorsun lan? Gel. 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 Kaçma, gel buraya. Gel. Gel. Gel kaçma gel. Ya öyle. Tamam. Şaka yaptım abi. Şaka yaptım abi. Tamam. Tamam. Ne var? Ne var artist? Abi ne kadar ürkütücüler ya. Yalnız iyi kapışma oldu. Oklarımı alayım ben. Oo, canımı çok kötü götürdü yalnız. Bir et yemem lazım. Hatta şöyle bir ilaç da içelim. Abi bir adı mahvetti bizi ya, bir vurdu.
Tamam. Ya bu ne? Bu ne abi, kaç? Şaka mı bu ya? Şaka mı bu ya? Abi kaç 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 kaç. Resmen sıkıştık burada ya. Hay Allah. Lan tepeme düşecek sandım ya. Çok enteresan bir yer. Buraya bir daha gelebileceğimi düşünmüyorum açıkçası. Heh, şuradan çıkış alanımız var. Çık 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 çık. Bu büyük yaratıklar nedir böyle ya? Şimdi bu kısımlara kurulabileceğimi düşünmüyorum. Hiç düşünmüyorum. Hiç. Bu yaratıklar buradayken. Püf. Dur bakalım, onların arkasından şöyle dolaşsak olur mu acaba? Olur, niye olmasın ya. Yalnız ok bayağı iş görüyor ya. Bayağı iş görüyor. Hop. Tavşan. Yalnız şu düzlük de efsaneymiş ha. Evet, bu düzlük de bayağı efsaneymiş. Bu arada evet, şu şeyden sonra bitiyor. Allah, bu nedir ya? Abi sağıma bakıyorum yerliler, soluma bakıyorum yerliler. Adamlar buraya da her tarafa kurulmuşlar ya. Tamam, temiz gibi burası ya. En azından şu büyükler gelmese öbürleri hallederiz öbürlerini ya. Hop. Güzel. Hoppa, ne oldu ya? Ulan ne zıpladı ya. Aklım çıktı. Hmm, geyik. Kumaşları topla. Sprey. Ah, domuz. Burası bayağı bereketli topraklar ya. Tamam, devam edelim. Şimdi onları geçtik. Şu aşağıya doğru hafiften inebiliriz. Onlar sahilin öbür kısmında kaldılar. Gölün öbür kısmında kaldılar. Vallahi yerleşim alanı için burası da çok güzel gözüküyor. Burayı da hafiften bir yerleşim alanı kurabilir miyiz acaba ya? Şu domuzu bir alayım ben. Gel bakalım küçük domuzcuk. Lan. Oğlum bak. Böyle artistlik yapma bana. Hı.
Okey. Bu ne? Hmm, aloe vera. Güzel. Bak bu taraflarda aloe vera da çıkıyormuş. Ah, göletimiz de var ama gölette balık var mı? Evet, gölette balık yok. Yok, o zaman yaramaz abi. Şöyle balık olacak ki. Evet, güzel. Sahil kısmı bayağı güzel ya. Buraya bildiğiniz böyle. Ah. Bu sahil kısmına bildiğimiz böyle villa kurarız ya. Oh, bayağı da kaplumbağa var burada. Bunlar kara, kara kaplumbağası herhalde ya. Karate karate değil. Karate karate öbür türlüydü. Ah, ileride de var. Şunu böyle yukarı, o balık avlanmak için kullanılan bir nokta herhalde orası ya. Tamam. Şimdi bizim yerleşim alanları bu tarafta kaldı. Hmm. Karlık alan bu tarafta. Karlık alandan aşağı direkt indiğimiz zaman demek burası geliyor. Tamam, biz buradan gidelim. Yerleşim alanımıza doğru ilerleyelim. Hadi. Şöyle üst kısımdan ilerleyelim ki altlardan gelen giden olursa hızlı bir şekilde saklanabiliriz en azından. Ne kadar çok odun bile çok ürkütücü gözüküyor ya. Ah, bir kamp alanı daha. Abi siz çok kötü yere kurulmuşsunuz. O ne ya? Abi uçan şeyler var ya. Abi siz hakikaten çok kötü yere kurulmuşsunuz abi. Direkt yerlerin yakın yanındasınız ya. Şuraya bak. Oğlum delisiniz siz. Yerlerin dibinde adamlar şey kurmuşlar ya. Çadır kurmuşlar. Eh, sonuçları da burada galiba. Evet, bizim dağcılar burada. Yazık. Hmm, şuradan çıkış var. Çıkalım. Abi iki kumaş iki kumaştır.
Wow, burası da çok güzel yer. Ulan ya kertenkele aklımı çıkarttın ya. Abi durmadan arkamıza bakacağız. Yalnız bunlar böyle belli aralıklarla koymuşlar. Sanki burası bizim. Burası bizim mekan demişler abi. Buradan uzak dur demişler. Her tarafta var. Tamam. Tamam, uzak duralım abi sizin mekanınızdan. Ayıp ettiniz ya. Sizin mekan sizin olsun. Hadi bir arkamızı da şöyle bir çekelim. Wow. Evet. Abi burası güzel. Ağaç da var. Vallahi buraya bir yerleşim kurulur ha. Tamam. Buraya bir yerleşim kuralım hemen. Şöyle en başta basit hemen şöyle av barınağımızı kuralım. Burada ormanlık, çıtalarımız var, her şeyimiz var. Ağaçlarımız da var, canavar gibi. Burayı bayağı büyük bir kale yapabilirim ya. Bayağı ağaç var çünkü. Yalnız bu eleman çabuk yoruluyor ya. Yani bizi bir şekilde şeyimizi arttırmamız lazım ya. Gücümüzü arttırmamız lazım. Oğlum. Ah! Geleceğim abi. Geleceğim. Konteynerlar var. Gördüm. Gördüm. Konteynerlar var. Hemen çekeceğiz orayı. Şurayı bir yerleşim alanımızı kuralım. Hızlı bir şekilde çekeceğiz abi orayı. Lan! Oğlum. Vallahi paranoyak yaptı bu oyun beni ya. Her taraftan değişik değişik sesler geliyor. Ürkütüyor insan ya. Tamam abi, yerleşimimizi kurduk. Hemen şurada bir kamp ateşimizi de yapalım hızlı bir şekilde standart. Şöyle taştan önüne standart. Taş eksikliğimiz var. Hemen taşımızı halledelim burada. Vallahi çok geniş alan. Taşlar dolu. Odun dolu. Çıta dolu. Evet, burası bence paha biçilmez bir yer gibi geliyor. Güzel. Burada biraz acıktık. Ha, bir tane et kurutmamız için şey de yapmamız lazım. Ee, et kurutucusu da yapmamız lazım.
Şöyle yanına hemen. Heh. Ne kadar çok karga var ya. Evet, istemediğimiz kadar çıta var burada. Tamam. Bu yerleşim alanı güzel. Etrafını şimdi odunlarla çevirdim mi? Mis. Şuraya etlerimizi hızlı bir şekilde asalım, kurusunlar. Yalnız bu etleri asıyoruz ama hani bunun kokusuna gelirler mi, gelmezler mi? Biraz tedirgin oldum açıkçası. Ne yalan söyleyeyim. Neyse, şimdi bunun çevresini yapalım. Çevresini. Ama bu sefer o sivri odunlardan yapacağım. Heh. Bu savunma duvarı. Şöyle, hatta biraz geniş alalım. Bak, hatta şu kısmı şöyle bir kapımı yapsak. Yok, şu kapımızı şuraya yaparız. Tamam. Şöyle bir dikdörtgen şeklinde. Güzel. Umarım dikdörtgen oldu. Fena değil. Hop, olmadı. Evet. Tam şu noktaya da, yok oraya değil. Şu noktaya kapımızı yapalım. Yok, böyle değil. Heh. Değil mi? Dışarıdan olacak şekilde kapı olur her zaman. Burayı bir daha bassak. Ha, kayboluyor. Hı. Güzel. Kaç tane? yüz iki tane odun. Maşallah. Maşallah. Bir tane dinamitimiz var. Tamam. Onu da şu e, dinamiti kullanmaktan vazgeçtim. Misafirlerimiz var galiba. Oğlum akşam da oluyor ya. Nereden geldi o ses? Yok, yokum ben burada, yokum. Tamam mı arkadaşlar? Ben burada yokum.
Yokuz abi, biz burada yokuz. Biz burada yokuz. Şuraya bir dinamitimi atacağım. Belki sesten korkarlar. Kaç. E, üstüme yıkılmazsın herhalde. Oh, <laughs> bildiğin ağaç katliamı oldu ya. <laughs> Tamam. Ha, şu odun taşıma arabası da yapalım ya. Hep unutuyorum şunu. E, bir yirmi bir tane. Bunları teker teker hızlı bir şekilde halledelim. Oo, bayağı odun çıktı be. Bunları ziyan etmemek lazım. Okey. Tamam. Şimdi on bir tane odun taşıma arabası için hallettik. Oğlum o lan abi böyle bir şey yok ya. Nereye gittin sen ya? Şu odunları şuraya yükleyelim mi? Of. Şurada bayağı var. Abi şunu götürelim. Akşam olmadan. En azından güzel. Evet abi, odunlar artık gözükmemeye başladı. Tamam. Şu ne olur olmaz okumuzu alalım. Şu ateşimizi bir yakalım artık.
Şu hava kararmadan iki tane daha hemen e, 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 hemen bıt. Hop. Oğlum gözük, gözükmüyorum. Hadi. Tamam. Evet arkadaşlar, güzel bir yer bulduk. Burasının inşaatı bitince güzel bir soğuma alanı da oluşturacağız. Burada yaşamımızı devam ettirebiliriz en azından. Neyse bakalım, bu bölümümüzün sonuna gelelim. İnşallah onuncu bölümde burayı bitireceğiz. Videomu beğendiyseniz lütfen beğeni tuşu. Eğer abone değilseniz de abone olursanız sevinirim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.